Fatih Sultan Mehmet'in arkasındaki beş gizli güç. İstanbul'un kapıları Fatih'in önünde birer birer açıldı. Çağlar değişti, dünyalar titredi. Ama bu destanın kahramanı yalnız değildi. Onun arkasında gizli güçler vardı. Zağanos Paşa, lalası, çocuk Fatih'i yetiştiren, ona hayat ve savaş dersini veren sadık yoldaş Zağanos Paşa. Mahmud Paşa, Angeloviç, sadrazamı, devletin kalbini atan adam, Fatih'in en güçlü kolu Mahmud Paşa, Angeloviç. Şehabeddin Paşa, komutanı, savaşın tam ortasında cesaretin adı, ordunun yürek atışı Şehabeddin Paşa. Akşemseddin, manevi danışmanı, Fatih'in ruhunu ve aklını aydınlatan bilge alim Akşemseddin. Gedik Ahmet Paşa, deniz komutanı, denizlerin efendisi, Osmanlı'nın gücünü dalgalara taşıyan Gedik Ahmet Paşa. Tek başına Fatih bir liderdi ama bu beş adamla efsane oldu. Sırlı satırları beğenip takip etmeyi unutmayın.